Gel bakayım bir kere öl belki düzelir. Ha aman koyayım. Dur lan dur.
Buddy left your channel.
Ki şöyle bir
Elinde M16 var senin şu an.
gir çık oyundan, bekle bizi seni.
Bizim labirentte. Arkanızda adam ha, haberiniz olsun.
Çıkarsan bir daha giremezsin be birader. Şaka yap. Ben LoL oynuyorum ya.
Oha ya benim orada.
Mert Mert.
He?
Mert. Hacı gelsene lan benim yerime. Kız bekliyor beni ya.
Yine ya.
Hiç karışmam vallahi. Hiç karışmam.
Mert Allah'ını seviyorsan.
Ya git başkasını bul ya, Allah Allah.
Oğlum lan 1-0 hadi gel çabuk ya.
Hı hı.
Ya.
Bak zaten bunun da silah yok.
Cihat'ı çekiyorum, Cihat'ı.
User was moved to your channel.
Ateş ediyor mu bari M4?
Cihat. Cihat. Onur ben giremem vallahi.
Helal abi helal.
Abi ben.
User left your channel.
Oğlum sen fena bir lag olmuşsun ya.
Çık gir oyundan, çık gir. Oyundan komple çık gir. Oğlum oyundan komple çık gir.
Mert tamam hadi şimdi gel Mert.